Herkese merhabalar. Matematik Feneri kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile King Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nda 6. bölüme geldik. 6. bölümde ne var? Asal sayılar bölümü var. Asal sayılarla ilgili bir tane konuyu öğreten bölümü, bir tane de Ösym tarzı testle bölümümüzü bitirmiş olacağız. Hemen teknik bilgimizle başlayacağız ama öncesinde kanalıma destek olursanız da çok mutlu olurum. Teknik bilgi ne diyor bakalım. Asal sayı hepiniz ortaokuldan biliyorsunuz. Sadece kendisine ve 1'e tam bölünebilen birden büyük tam sayılardır. Unutma, birden büyük olmak zorundalar. Asal sayılar 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 nokta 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 sonsuza kadar giderler. 2'den başka çift asal sayı yoktur. Bu bizim için en önemli kavramlardan bir tanesi. Tek çift asal sayı da zaten 2 olmak zorundadır. Geldik birinci sorumuza. A ve B birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere 2A artı 3B ifadesini alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Şimdi buna benzer sorular daha önceki videolarda yapmıştık. Hatırlarsanız en küçük değeri bulmak için katsayısı büyük olana küçük değeri, katsayısı daha küçük olana ondan daha büyük değeri vermek zorundayım. Çünkü bunlar birbirinden farklı diyor. Demeseydi 2 2 verip geçecektim. O zaman ben B'ye 2, A'ya da kaç vermek zorundayım burada? 3 vermek zorundayım. O da 6 artı 6'dan ne gelmiş olacak? 12. Doğru cevabında Denizli geldiğini buradan söylemiş olacağız. Değil mi? Güzel, hoş bir soru. Birbirinden farklı. Bakın ikisine 2 verseydim 10 çıkardı. Cevaplarda 10 var. Buna dikkat ediniz değerli arkadaşım. X ve Y birer asal rakam olmak üzere. Rakam. Rakamlarda kim var sadece? 2 var, 3 var, 5 var, 7 var. Başka bir ifade kullanamazsın. 3x eksi 2y ifadesinin alabileceği en büyük değeri sormuş. O zaman büyük değer ve arada bir çıkarma işlemi olduğunu görüyorum. X'e en büyük vereceğim ki X'e burada 7 verebilirim. Y'ye de en küçük vermem lazım. Ona da 2 verebilirim. 3 çarpı 7 eksi 2 çarpı 2'den 21 eksi 4'ten ne gelmiş oluyor? 17. Doğru cevabın A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Farklı demiyor ama ben burada farklı vermek zorundayım zaten. Başka bir şey demesine gerek yok. Geçelim 3'e. X ve Y birer asal sayıdır. X artı Y eşittir 16 olduğuna göre X ile Y'nin çarpımının değeri sayılarından hangileri olabilir demiş. Şimdi toplamları 16 olan asal sayılara bakalım. Şimdi asal sayıları bir yazalım isterseniz. 2, 3, 5, 7, 11 ve 13. Burada 3 ve 13 olabilir. 5 ve 11 olabilir. Başka bir seçenek ne yazık ki yok. 3 ile 13'ün çarpımı 39'u veriyor. Uygundur. Bu 5 ile 11'in çarpımı 55'i veriyor. Uygundur ama 63, 21 ile 3, 9 ile 7, 9 asal bir sayı değil. O yüzden bu olmayacak. Doğru cevap C seçeneği olarak karşıma geldiğini söyleyeceğim. Mantık okey. Tamam. Haydi bakalım. Gelsin 4.
Bizim önemli dediğimiz soru tiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Zaten bunu çok rahat anlayacaksınız. A ve B birer pozitif tam sayıdır. A eksi B çarpı A artı B eşittir 13 olduğuna göre A ile B'nin çarpımı kaçtır demiş. Şimdi sevgili arkadaşım, burada dikkat etmen gereken önemli bir kısım var. Bunlar A artı B kesinlikle pozitif gelmek zorunda. O zaman A eksi B de pozitif gelecek. Bunu vermek zorunda. Çünkü 13'ü veren eksi 1 ile eksi 13 de var tam sayı olarak. Bunu veriyor ki senin burada artık aralığını daha da daraltıyor. A artı B'nin ne olması gerekiyor? A eksi B'den büyük olması gerekiyor. 13'ün çarpanları 1 ile kaç? 13. Tamam. O zaman burası 13 olacak. A artı B 13 gelecek. A eksi B de ne gelmiş olacak buradan? 1. Hemen taraf tarafa toplayalım. Bunlar bay bay. 2A buradan 14'ten A ne geldi? 7. 7 ile neyi toplarsan 13 yapar. B de buradan ne geldi? 6. O zaman A ile B'nin çarpımı 7 ile 6'yı çarptığımızda 42. Doğru cevap da Edirne olarak gelecek. O pozitif tam sayıyı orada vermek zorunda. Yoksa eksi 1, eksi 13'ü de denemek zorundasın. Bu yüzden onu veriyor ki sen artık orada tek sisteme düşebilirsin. Hadi bakalım. Gelsin 5. A ve B birer asal sayı olmak üzere A çarpı parantez içerisinde A artı B eşittir 30 eşitliğini sağlayan farklı B değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız? A çarpı A artı B 30 eşitliğini sağlayan farklı B değerlerinin neler olabilir? A asalmış. Şimdi asallar kim var? 2, 3, 5. Ondan sonra gidebileceğimiz yere kadar gidelim. 7, 11, 13, 19 diye gidiyor. Bu nasıl 30'un bölenleri zaten biliyorsun burada A ya 5 olacak ya da 2 ya da 3 olacak. 3 de olabiliyor. Tamam. A 2 olursa 2 çarpı 2 artı B 30. B'nin de asal olduğunu unutma. 2 ile neyi çarparsan 30 yapar. Hey! Kimi çarparsan 15'i. O zaman burada B ne gelecek? 13. Uygun mu? Uygundur. A'yı bu sefer 3 alıyorum. 3 çarpı 3 artı B eşittir 30. Sana söylüyorum. 3 ile neyi çarparsan 30 yapar. Burası 10 geliyor. B de buradan 3 ile neyi topladığımızda B'yi 10 yapar? 7. Yine uygun. Okey. Ve son olarak A'yı bu sefer 5 alıyoruz. 5 çarpı 5 artı B 30'muş. Burada 5'e neyi çarparsan 30 yapar arkadaşım? 6 gelmesi lazım. O zaman B'nin 1 gelmesi lazım. Uygun değil. Çünkü 1 asal sayı değil. Farklı B değerlerinin toplamını istemiş. 13, 7 daha 20. Doğru cevap da C seçeneği gelecektir diyoruz değerli arkadaşlar. Okey. Tamam. Hadi bakalım. Gelsin 6. 24'e çizik attık. Enteresan.
N bir asal sayı olmak üzere 2n-1 sayısı da asal sayı ise n'ye özel asal sayı denir. Buna göre n küçük 15 şartını sağlayan kaç tane özel sayı vardır demiş. Zaten benim deneyebileceğim asal sayı adedi çok fazla değil arkadaşlar. Burada 2 olabilir, 3'ü deneyeceğim, 5'i deneyeceğim, 7'yi deneyeceğim, 11'i deneyeceğim, 13'ü deneyeceğim. Küçükler bunlar. 2 yazarsam 2 kere 2 4, eksi 1'den 3. Uygun hocam. 3 yazarsam 2 kere 3 6, eksi 1 5 uygun. 5 yazarsam 10 eksi 1 9 değil. 7'yi yazarsam 14 13 uygun. 11 yazarsam 22, n'e eşittir 11 verdiğimizde 21 uygun değil. Ve 13 yazarsam 25 yine uygun değil. Kaç tane uygun var arkadaşlar? 3, 5 ve burada 13'ü gördük. Doğru cevabında C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Bir okuma, yorumlama, anlama sorusu arkadaşım bak. Okuma, yorumlama, anlama sorusu. Dikkat ediniz. Gelsin 7. A ve B 20'den küçük ve birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere A çarpı B'nin alabileceği en büyük iki basamaklı doğal sayının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi burada sayılarımızı yine yazalım. Önemli çünkü bunlar. Şöyle çok değil ya, o yüzden yazabiliyorum yani, korkum yok. Burada alabileceği en büyük değeri istiyor bizden. Mesela 19'da 5. Ne gelir? 95 gelir. Ondan sonra en büyük iki basamaklı doğal sayı demiş. 17 olsaydı 17 kere 5 85 olur, daha küçük gelir. 13 olsa 13 kere 7 91 gelir. 95'ten küçük. 11 olsa 77 gelir. Demek ki 95'ten daha büyük bir sayı bulma şansım yok. Bunun rakamları toplamını istemiş. 9 5 daha 14. Doğru cevap da C seçeneği olarak geldiğini de sizlere ilan ediyorum. Evet. 36. sayfada bitirdik. Gelsin bakalım 37. Şimdi bakıyoruz. Bir teknik bilgimiz daha var. Önemli bir kısım. Aralarında asal sayılar. Burada aralarında asal sayı olabilmesi için sayıların asal olma zorunluluğu yok. Sadece ortak bölenlerinin sadece ne olması gerekiyor? Pozitif. Birden başka pozitif ortak bölenleri olmaması gerekiyor. Sadece bir ortak bölenleri olması gerekiyor. 4 ile 9 buna verebileceğimiz en güzel örnektir arkadaşlar. 4 ve 9'a baktığımızda 4'ün bölenleri, pozitif bölenleri 1, 2, 4. 9'un da 1, 3, 9. Sadece kim ortak? 1. Şimdi ben bunu başka türlü de anlatıyorum. Biliyorsunuz ki rasyonel sayılarda bizim en önemli kavramlarımızdan bir tanesi sadeleştirmedir. Biz A bölü B kesrini sadeleştirebildiğimiz son noktaya kadar sadeleştirebiliyorsak eğer A ile B aralarında asal olmak zorundadır arkadaşlar. Ne olmak zorundaymış? A ile B aralarında asal olmak zorundaymış. Bunu unutma. A ile B ne olacak? Aralarında asal. Yani sadeleştirmenin bittiği yerde bu iki sayı aralarında mutlaka asal olacak. 5 ile 12 sadeleşmez. 11 ile 17 zaten asalsa sıkıntı yok. Bunlar sadeleşmez. Bir, tüm pozitif tam sayılarla aralarında asal olduğunu da unutmayalım. Önemli.
Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangileri aralarında asaldır? Tek bakacağım. 8, 14 sadeleşebiliyor mu? Evet. O zaman değil. 12, 21. Her ikisi 3'e bölünüyor hocam. 15, 20. 5'e bölünüyor hocam. Bir tanesi yeterli. 25, 18. Bu 5'e bölünüyor. Bu 3, 2. Cevap Denizli. Bitti. 32, 24, 2, 4, 8'e birçok farklı şey bölünebiliyor. Bunlar siz bunu böyle yazdığınızda artık sadeleşmez. Ama 24 bölü 32 yaptığınızda 8'e böldüğünüzde bakın bunları 8'e böldüğünüzde 3 bölü 4. 3 ile 4 aralarında asaldır artık. Bu sadeleştirme bittiği için artık burada ben bunu söyleyebilirim. Geldik 9'a. A ile B aralarında asal doğal sayılardır. A çarpı B 12 olduğuna göre A kaç farklı değer alabilir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi. Ne edeceğiz? Ne edeceğiz? Aralarında asal doğal sayılarmış. 12 ile çarpımları zaten kim var? A çarpı B 12 dediğimizde 1 ile 12 olur. Uygun. 2 ile 6 sadeleşebiliyorlar. 3 ile 4 uygun. Şimdi buradaki olay şu. A1 B 12 olabilir. A3 B 4 olabilir veya A12 B 1 olabilir. A4 B 3 olabilir. O yüzden alabileceği farklı değerler 4 tane olacaktır diyoruz. Buna dikkat edelim. Tamam mı? Yani 2 tane buldum hocam. 1, 1, 12, 3, 4, 2 tane. Aa, sıralı ikililer gibi düşün burada. Geldik ona. A ve B aralarında asal doğal sayılardır. 12 çarpı A eşittir 20 çarpı B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Dediğime geldim. Sadeleşebiliyorsa bakın ben bunu A bölü B şeklinde yazarım. Şimdi orantıda az çok biliyorsanız orantıyı zaten. A'nın katsayısı kaç burada? 12. Katsayı orantıda çaprazlar çarpıldığı için çaprazdan gelir. Yani buranın 12, buranın 20 olması lazım ki ben bunu çarptığımda bu gelsin. Sadeleşebiliyor mu? Evet, 4'e bölünebiliyor. Böl 4'e 5, 3. O zaman 5 bölü 3. Artık A ve B aralarında olduklarından dolayı ve sadeleştirme bittiğinden dolayı A'nın 5, B'nin de 3 olduğunu söyleyeceğiz. Buradan arkadaşım A5, B3 geldiğinden A ile B'nin toplamının kaç gelmesi gerekiyor? 8. Doğru cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Güzel sorudur. Sadeleştirmeyi önemli olduğunu söyleyelim. Geldik 11'e. A eksi B ile A artı B aralarında asal sayılardır. A eksi B bölü A artı B eşittir 9 bölü 21 olduğuna göre A ile B'nin çarpımı kaçtır demiş. Yine mantık aynı. Bunlar şu anda aralarında asal değiller. Sadeleştiriyorum. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 7. O zaman A eksi B mutlaka 3'e, A artı B de mutlaka kime eşit olacak? 7'ye. Benzer bir soru yapmıştık zaten. Bunları taraf tarafı topladığımızda 2A 10'dan A ne geldi? 5. B ne geldi buradan? 5'e neyi toplarsan 7 yapar hızlıca düşünürsen B 2. O zaman A ile B'yi çarptığımızda 5 ile 2'nin çarpımı 10. Doğru cevap da A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Evet, 11 soru bitti. Kaldı 3 soru. Hadi bakalım gelsin 12. soru. 2x eksi y ile x artı 2y aralarında asal sayılardır. 2x eksi y bölü x artı 2y eşittir 18 bölü 24 olduğuna göre x ile y'nin toplamı kaçtır? Aynı soru. Ne yapıyorum? 6'ya böldüm 3, 6'ya böldüm 4. Aralarında asal mı? Evet hocam. O zaman 2x eksi y 3'e, x artı 2y de 4'e eşit olacak. Şimdi gitmiyor. Gitmiyor. O zaman ben götüreceğim. Yapacak bir şey yok ama taraf tarafı toplasak olmuyor. Çıkarsak olmuyor. O zaman götüreceğiz. Şimdi bunu en rahat götürme şunu 2 ile çarpalım. Yazıyoruz tekrar. 4x eksi 2y 6. X artı 2y de 4. Topladığımda 5x eşittir 10'dan her tarafı 5'e böldüğümüzde x ne geliyor? 2 geldi. Artık 2 artı 2y 4'e eşit. Herhangi bir yerde yazdım. Çok önemli değil. 2'yi karşıya attım. 2y buradan 2. Y de ne geldi? 1 geldi. X'i de 2'de bulmuştuk. Bunların toplamını istemiş benden. Duyuyor musun? 2 artı 1 3. Doğru cevap da A seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Yukarıdaki sorunun aynısı. Sadece burada iki bilinmeyenli birinci derece denklemlerde orada direkt yok etmiştik. Birbirlerine götürmüştü. Burada götürecek şekilde bir ayarlama yapıyoruz. Geldik 13'e. X ve Y doğal sayılar olmak üzere x artı y ve x çarpı y aralarında asaldır. X artı y çarpı x eksi y eşittir 45 eşitliği verildiğine göre x'in alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar 45'in çarpanlarını düşünelim. 1'e 45 olabilir. 3'e 15 olabilir. 5'e 9. Şimdi aralarında asalmış bunlar. O zaman bu olmaz. Çünkü bu x de 3'e bölünebiliyor. Şimdi x artı y x eksi y'den büyüktür. Çünkü bunlar x'e doğal sayı. Onu şöyle bir hemen notumuzu alalım. Buradan o zaman buraya 45, buraya 1 alabilirim. X artı y buradan 45, x eksi y de 1 olduğundan taraf tarafı topladığımda 2x 46, x ne gelmiş olacak? 23. Yan taraftan da aynı mantığa sahip. Aynı mantığa sahip. X artı y 9'a 5 olacak. 9. X eksi y 5. Taraf tarafı topladığımda 2x buradan 14. X ne gelmiş oldu? 7. Farklı değerler toplamını istiyor. 23, 7 daha 30 cevabı. Doğru cevabın D seçeneği olduğunu söylemiş olacak. Ve geldik arkadaşlar asal sayılarda konu öğreten soru tiplerinde, konuyu öğreten sorularda son sorumuza. Ne diyor bakalım? Son soru bizi terletecek mi bakalım?
A, B ve C aralarında asal sayılar olmak üzere A ile B'nin çarpımı 24, B ile C'nin çarpımı 40 eşitlikleri veriliyor. Buna göre A, B, C toplamı kaçtır demiş. Üçü de aralarında asal arkadaşlar. Ortak bölenleri sadece 1 olacak. Şimdi 24 ve 40'ın ikisi de bölen olduğu için bunların ortak bölenleri. Şimdi 24 ve 40'ın ortak bölenleri 1 vardır. Bakalım bir. Sonra 2 var. Virgül. Sonra 3 yok. 4 var. Tamam. 6 yok. 8 yok. 12 yok. Başka yok herhalde değil mi? 24 ve 40'ın zaten EBOB'u 8 olmak zorunda. 1, 2, 4 bir de 8. 8 var tabii. 8 var. Tamam. 8 olacak. Başka 8, yani zaten 24'ün bölenlerine bakalım. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Zaten 1, 2, 4, 8 olacak. Şimdi ben buraya 1 alırsam 24, 1 alırsam 40. Bu şekilde 24 ve 40'ın ortak bölenleri var. Olmayacaktır. Sonra 2 alsam burayı 12, 2 alsam 20. Hepsi 2'ye bölünebildiği için yine olmayacak. Bunları sildik. 4 alsak şöyle sildik. 4 alsak arkadaşlar. 4 alsak B'yi burası 6. Buraya 4 alsak burası 10 gelecek. Yine var. Olmadı gene. Son olarak 8 almak zorundayım. 8 aldık. Burası 3. 8 aldık 5. Evet, gördüğünüz gibi 3, 8 ve 5. Sadece ortak bölenleri 1. O yüzden arkadaşlar bunun toplamını istemiş. 3, 8 daha 11, 11, 5 daha 16 cevabı doğru cevap olarak geldiğini ne yapmış olacağız? Söylemiş olacağız. Bir, her sayıyla asal ama üçlü olduklarında her üçünün de sadece ortak bölenin 1 olması gerekiyor. Ya ama burada 1, 24, 40 mantığını yaptığımızda 24 ile 40'ın başka bölenleri de yine ortak olarak karşımıza geliyor. Evet, asal sayılarla alakalı konuyu öğreten sorular kısmını bitirmiş olduk. Ösym tarzı bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri'ni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.